Evet değerli dostlar, ben Alex Emi Ümit Yücel. Bugün beş sıfır bir iki bin yirmi bir. Alex Emi Ümit Yücel sizler için yine güzel videolar, güzel sürprizler yapmaya devam ediyor. Şu an neredeyim diye merak ediyorsunuz değil mi? Merak ediyorsunuz değil mi? Ben biliyorum merak ediyorsunuz. Ama bakın neredeyim şimdi göstereceğim. Şimdi kameranın önünden çıkıyorum, göreceksiniz neredeyim. Şurayı okursanız göreceksiniz. Şurayı okuyun, şurayı, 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 şurayı. Bak okuyabiliyor musun? Okuma yazmanız var mı? İyi ki doğdun Metin Çolak yazıyor, görüyorsunuz. Evet değerli arkadaşım Metin Çolak'ın evindeyiz. Bu şöyle buraya koyalım, kameramızı çeke dursun bizi. Değerli dostlar, bugün Metin Çolak arkadaşımızın, değerli dostumun, e, yılların kadim dostu, değerli kardeşimizin doğum günü beş Ocak doğum günü. Adana'nın kurtuluşunda doğmuş.
Aynen.
Aynen.
Yani ne kadar güzel şanslı bir gün değil mi?
Aynen.
Adana'yı kurtarmış Mustafa Kemal Atatürk. Kardeşim dünyaya gelmiş.
Aynen.
Allah Allah, olaya bakar mısın abi ya?
Aynen öyle.
O zaman alkışlıyoruz kendisini. Kıymetli Arzu kardeşimiz. Yine e, sanata gönül veren oğlumuz Oğulcan değil mi?
Oğulcan.
Ona da bir alkışlayalım o zaman. Aşkım da eşim de yanımda, kıymetli kızım da, Melek Nur'umuz da, İlk Nur'um da benim yanımda. Bugün bana bir sürpriz yapalım dedik. Metin'in haberi yoktu bu olaydan.
Aynen.
Aşkım aradım dedim, hayatım dedim, bir tane pasta dedim, yapıp kapıp getireyim ben dedim. E, Metin'e dedim bir baskın yapalım. Hatta ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Pastayı kızıma verdim. Kapıyı çaldı, Oğulcan çıktı kapıya. Ve Metin Bey sipariş vermiş, pasta siparişi diye aldı. Kapıyı kapatıyor az kalsın yüzümüze. Sonra dedik vesaire biz hemen koşalım. Meğerse Metin o anda müsait değilmiş abi. İbadet yapıyormuş. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Yengem de ufak yumurcağa bakıyormuş.
Aynen öyle.
Anlamadım. Son numara mı? Yok, son numara falan değil. Bu dıdısının dıdısının dıdısı.
İyi yeğenim. İyi yeğenim.
<laughs> Sizleri seviyoruz. O zaman hemen yakalım şunu. Mumlarımızı yakalım. Hazır mıyız şimdi? İyi ki doğdun Metin, iyi ki Doğdun Metin, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Metin, iyi ki doğdun Metin, iyi ki doğdun Metin, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Metin.
Dilek dile abi.
Dilek diledin mi?
Şimdi dilekten önce gerçekten e, gerçek anlamda haberim e, ol, olmayan, haberim olunmadan böyle bir sürprizle karşılaştığım için hakikaten bugün gerçekten doğduğuma binlerce hamdolsun, şükürler olsun, çok sevindim.
Evet. Yapıldı. Çok.
E, gerçekten Ümit abinin bu sürprizi, saygıdeğer yengemin, İlknur yengemin, saygıdeğer kızımızın e, sürprizi e, gerçekten beni mutlu etti.
Rica ederiz abi.
Öncelikle e, sizlerin huzurunda e, teker teker teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederiz abi.
Allah sizleri ömür boyu mutlu etsin,
Amin
Amin.
mutlu etsin yuvanızda.
cümlemizi, cümlemizi, cümlemizi.
Amin.
E, biraz sesli, e, dileğimi sesli ifade etmek, evet sesli yapmak istedim.
Sesli yapmak istedim. O zaman dileğini dinleyelim.
O zaman e, iki bin yirmi bir bize, sizlere, memleketime, toprağıma, bütün dünyaya önce gerçek anlamda söylüyoruz, artık bıktık. Ee, sağlıklı, huzurlu, mutlu, bol bol kazançlı e, günler diliyorum. İnşallah güzel Allah'ın bu kötü e, süreci atlatacağız, bu kötü günleri atlatacağız.
Amin, amin.
İnşallah iyi günlere kavuşacağız. E artık ben mumu söndürün.
Söndür mumu artık.
Yani ben de artık pastamdan tadayım.
Pastaları tat artık.
Yani Ümit, Ümit Yücel'in Ümit Yücel'in pastasından tadayım.
Evet, alkışlar olsun. Hadi bakalım, mumu söndürüyoruz. Haydi, haydi bakalım. Evet, evet.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Değerli dostlar.
Nice mutlu yıllara.
Bakın gördünüz değil mi? Metin mumları söndürdü.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun tekrar.
Artık güzel dilekler diledi bizler için, dünya için.
Sağ olsun abi.
İnşallah dilekleri kabul olur diye düşünüyoruz efendim.
Emi Ümit abi sınav şunu getirin, ben onları Ümit abi yedirsin. Ay ben de polarla kalkacağım ama ayıp olacak. Neyse.
Yanıyor bak.
Evet, bu arada burada ışıklar ışıklar görüyorsunuz. Bir an böyle hayırdır ya bunlar gazinoda falan mı? Gazino falan değil abi, evde yapıyoruz. Vallahi aşkına kardeş ya.
Bu arada sosyal mesafeyi koruyarak, tabii, sosyal mesafeyi koruyarak, tabii.
Tabii sosyal mesafeyi koruyoruz. Bak herkes yerli yerinde oturuyor görüyorsunuz. Arada herkes insanlar. E, bütün e, herkes zaten has, sağlığımız hepimizin yerinde, Allah'a hamdü senalar olsun. Çünkü e, rahatsız bir şekilde kimseyi rahatsız etmek için bir yerlere asla gitmeyiz. Bizler duyarlı insanlarız bu konuda. Bakın gördünüz mü? Buradan ışıklar yanıyor, buradan. Işıklar bulanmadan yanıyor. Allah Allah. Bu arada Oğulcan'a da teşekkür ederiz. Gitar çalıyor sağ olsun, bize eşlik ediyor.
Kızım sen de çal- öğrenecek misin gitar çalmayı?
Evet.
Ya Oğulcan biliyorsun arkadaşın şeye gidiyor, e, konservatuara gidiyor değil mi? Doğru mu?
Güzel sanatlar.
Güzel sanatlar eğitimi alıyor. Ne mutlu. Evet. Allah bıçaklı bıçaklı biri geldi. Aman Allah'ım ya Rabbi bıçaklı geldi. Elinde bıçağıyla bıçağıyla.
Evet, oğlum bir bıçaklayacağım Allah aşkına sen.
Pastayı mı bıçaklayacaksınız?
Metin.
Evet pastayı, pastayı bıçaklayacaklar. O, o ördeklerimizi kaldıralım. Bir dakika benim oturacağım yeri ama al ya. Ben, ben alayım mı onları?
Hayır hayır.
Kalsın mı orada? Peki haydi bakalım. Haydi bakalım.
Uğur getirsin inşallah.
Haydi bakalım. Pastayı ben, ben de geleyim mi keserken dostum?
Tabii.
Hemen kameramızı koyalım.
Gel teyze. Sen de mi istiyorsun?
Evet pastayı kesiyoruz. Kestik.
Şimdi bu kadar güzel, bu kadar güzel itinayla yapılmış, bu kadar
Bıçakla abi. Bıçakla sen pastayı.
Hayatım şöyle direkt, direkt.
güzel, bu kadar güzel e, bu pastayı aslında bıçaklamak istemem ama
Yok dilim dilim kesin. Hayır.
Hı?
Evet.
buna zarar vermek istemem ama ama bunun bunun kaderi, bu güzel şeyin kaderi bıçaklanmak ve bizim de yememiz efendim.
Ama sen bunu bıçakla biz yiyelim abi. Bıçaklanmak. Yememiz. <laughs>
Senin pastan abi.
Aynen öyle. Bilmem ne kadar doğru kesiyorum, ne kadar yanlış kesiyorum ama herhalde doğru doğru kestim.
On numara. Şöyle yardım edeyim.
Heh.
Evet.
Evet. Şimdi bu güzel pastadan aslında bak yanında hatun var ama şimdi bak şimdi bak şimdi bir dakika bak şimdi arkadaşlar bu yani bizim gelin yokken biz var.
Hayır sana şeref. Bu şeref sana ait abi. Hayır.
Yani
Ama yine gelin hakkı olsun ya.
Hayır, hayır. O şeref sana ait
Hayır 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 hayır.
yok.
abi.
Yok hayır hayır gelin hakkı olsun hadi hadi.
Gözüm açık şöyle.
Haydi haydi haydi.
Ya abi pastada biriniz verin de kim verecekse versin ya.
Hadi gel.
Artık ben varım de.
Yeter mi ya?
Hadi gelin gelin hadi hadi.
Anacığım hala açıyormuş.
<laughs>
Afiyet olsun. Nice mutlu seneler olsun inşallah.
Madem benim pasta abi.
Abi Allah'ım seni.
Benim pasta madem, ben de eşime vermek istiyorum.
Sen, sen de yedin. Yedin süper harikasınız. Harikasınız. Değerli dostlar, Metin kardeşim dedi ki öyle her yerde herkesi çekiyorsun dedi, ben Alex, sen Ümit Yücel falan filan. Eğer beni çekmezsen var ya arabada dinamit koyar patlatırım dedi. Dur yapma kardeş dedim ya, kurban oldum. Bak geldik seni de çekeceğiz dedim. Özel olarak geldik bugün için dedim.
Aynen öyle.
Ya
O zaman buraya kadar şeref buyurmuşlar. Buralara kadar gelmişler.
Allah razı olsun.
O zaman hemen alalım.
Hemen ben yardım edeyim o zaman.
Evet evet abi.
Böyle.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Oluyor.
Hele bir de aylarda Temmuz ise
Aylardan Temmuz ise bir başka sahilde
bir başka sahilde İnsanlar kol kola sımsıcak düşman elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben
İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum.
böyle bir akşamda aşık oldum,
Aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum,
aşık oldum, aşık oldum. Çok seviyorum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum.
aşık oldum, aşık oldum, aşık seviyorum, aşık oldum.
Çok seviyorum, aşık oldum.
Evet.
Bravo.
Eline sağlık Ümit abi.
Evet, gitarını hemen bırakıyorsun. Hemen pastanı kapıyorsun. Allah Allah. O ne oradan? O ne oradan? Telefonla. Telefon geliyor, telefon ses geliyor, telefon.
Uğurcan kapattı kapat oğlum onu.
Evet.
Can kapat da.
Evet, tamam.
Gerçekten, gerçekten Adana'mızda, camiamızda,
Hemen tabak alalım bir tane. Tabak. Şimdi
Efendim. Eksik mi tabak?
Adana'mızın müzik sektöründe çok emek vermiş,
Ne, ne istiyorsun bana söyle.
dur.
Söyle abim söyle.
Dur, bir dakika Metin kardeşim dinleyelim. Bir şey diyor.
çok emek vermiş.
Şimdi senin tabağın bu mu olsun? Bir tane tabak alabilir misin hayatım?
Gerekse
O çocuğun tabağı olsun.
Ha ben sana alırım alırım tamam. Sıkıntı yok.
yorumuyla, gerekse
Sen ye. Sen ye abim.
e, söz yazarlığıyla, gerekse sahnede renkli kişiliğiyle gerçek anlamda e, Ümit abi gerçek anlamda e, çok değerli, bizim camiamızda e, çok saygı duyulan bir insan. E, ben bilmiyorum, ben kendimden memnunum. Allah da kendinden memnun kalsın.
Senden. Bir de senden memnunum kardeşim.
E, sadece bugünlük bana bu sürprizi yaptı e, değil. E, böyle zaman zaman Ümit abinin sürprizleri, böyle zaman zaman güzellikleri bana değil, tüm müzik camiasındaki tüm sevdiği arkadaşlara, müzik camiası dışında da öyle. Ee, bir de şununla bilinir ki biliyorsunuz
Kimin tabağı?
Aslında e, ibadet de gizlidir, e, kabahat de ama e, biz gözümüzden gördüklerimizi e, biliyoruz.
O kadıncağıza niye ufacık verdin? Al şunu ye.
Ümit abimin e, mezar ziyaretleri biliyorsunuz bizlere çok örnek, bizlere çok örnek olunacak bir şey.
Ne oldu? Bir tane daha tabak getirdin mi?
Mezar ziyareti çok önemli. E, oralarda onun orada e, ağaç dikimi, orada dua okutması, bilmiyorum. E, Allah hayrını kabul etsin. Ümit abi bilir bilmez, tanır tanımaz kişilere böyle güzelliğiyle bilinen, ya adam gibi adam, uzun lafın kısası.
Cümlemiz. Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
E, tabii ki saygı duyarız insanlara, e, seven de vardır.
O senin güzelliğin.
Hepimiz öyleyiz. E, bizim müzik camiamız biraz farklı bir sektördür.
Biz bizi sevenleri de seviyoruz, sevmeyenleri de seviyoruz.
Seven, sevenler de seviliyor, sevilmeyenler de seviliyor diyen hesabı. Ama biz Ümit abi e, kişiliğiyle, renkliliğiyle biz kendimizi seviyoruz. Bizim en iyi günümüzde ve en kötü günümüzde yanımızda olan bir kişi. Allah ondan e, memnun kalsın. Çünkü biz ondan memnunuz. E, güzel Allah'ım yuvasında İlknur yengemden, e, çok değerli kızımızdan, sevdiklerinden hayatı boyunca mutlu olsun.
Allah razı olsun abi.
Biz kendine teşekkür ediyoruz. Yine Çolak ailesi olarak eşim ve e, değerli oğlum.
Evet, çok teşekkür ederim.
Allah senden razı olsun. İyi ki varsın Ümit abi.
Sen de.
Ümit abi artık sözlerimi bitirmek istiyorum çünkü pastamı yiyeceğim.
Pastanı yiyeceksin.
Pastamı yiyeceğim artık, yeter.
<laughs> Sen pastanı ye dur.
Yiyeceğim abi.
Evet değerli dostlar, ben değerli kardeşim Metin Colak ve kıymetli ailesine, Çolak ailesine e, her zaman kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Doğum günü kutlu olsun diyorum. Nice mutlu yaşları olsun. Ee, sağ olsun Oğulcan kardeşimiz de yeğenimiz de bize müzik ziyafeti verdi. Ona teşekkür ediyorum. Eşim de beni kırmadı. Kızım da bugün e, bu güzel mutlu günde biz de gelebiliriz tabii ki dediler. O zaman derim hadi hep beraber gidelim. İnşallah ilerleyen günlerde e, Almanya'da yaşayan oğlum Efe Mert de bir gün yanımızda olur. Bir dahaki böyle yaş günlerinde Efe Mert'imizi de yanımıza alacağız.
Katılır.
Hep beraber kutlayacağız. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın, dostça kalın. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan sıhhat, cebinizden dolarcıklar, eurocuklar ve sterlinler eksik olmasın diyoruz.
Abi.
Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Alex'e Ümit Yücel'i izlemeye devam edin.
Teşekkür ederim.